Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, Basra Fuarı'nda stand gezilerimize devam ediyoruz. Ee, Türk firmalarını gördükçe gurur duyuyoruz, mutlu oluyoruz. Şu anda onlardan birinin standını ziyaret etmiş bulunmaktayız. Ee, Hulka Çelik Kapı Basra'da e, atılım fuarcılığının hazırlamış olduğu Build Expo fuarına katılmış. Burada gerçekten güzel, çok şık ürünler e, sunmuş. Birbirinden güzel ürünleri Basra halkının hizmetine, Basra halkının kullanımına açmış. Biz de Hulka Çelik Kapı'ya, Türkiye'ye ve Türk ürününe e, değer verdikleri için teşekkür ediyoruz. Ve Hulka Çelik Kapı Genel Müdürü Selim Bey ile birlikteyiz. Selim Bey bu fuara katılmadan önce ne gibi araştırmalar yaptı? Fuardan umduklarını buldular mı? Basra onlar için nasıl bir fuar oldu? Gelin isterseniz birlikte cevabını öğrenelim. Selim Bey, e, ikimiz de misafiriz burada ama hoş geldiniz diyelim biz size.
Evet. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Kapı Magazin olarak bizler de sizler gibi Türk ürünlerini tanıtmaya geldik. Ee, sizin bu güzel ürünlerinizi burada sergilediğinizi gördük. Çok mutlu olduk, gurur duyduk. Ee, Basra'daki bu fuara katılma fikri sizde nasıl oluştu? Memnun musunuz bu fuardan?
Şimdi Basra'daki bu fuara katılma fikrimiz nasıl oluştu? Bu bölge tamamen bakir bir bölge. Ee, dedik ki biz yani tamamen e, Irak'ın güneyine geçelim. Burada bir atılım yapalım. Zaten fuardaki tek katılımcı çelik kapı üzerine olan firma sadece biziz bu fuar için. Ee, ve de siz varsınız aynı şekilde temsilen. Ee, fuar şu ana kadar gayet güzel. İyi bir şekilde geçiyor ama e, halk da alışkın olmadığı bir güvenlik sistemine sahip değil burada. Tamamen tahta kapılara yönelmiş insanlar. Çelik kapıda çok güzel beğeni topluyorlar. Ee, bu nedir? Ee, ileriki zamanlarda yatırımlar kısa ya da orta vadeli olabilir ama uzun vadeli olmaz. Yani ileriki zamanlarda kısa vadede e, güzel bir oluşum olacak burada.
Peki Basra yeni yeni kalkınıyor. Ee, gördüğüm kadarıyla yapılaşma e, yeni yeni start vermiş.
Evet.
E, belirli bir sıkıntılar savaş sürecinden sonra Basra e, bu olumsuzluğu üzerinden atmaya e, başlamış.
Maalesef.
Bu sizin için bir fırsat olabilir mi? Siz ve sizin gibi e, üretici firmaların buralara gelmesi için, yatırım yapması için bir fırsat olabilir mi?
Tabii tabii, neden olmasın? Çünkü tamamen bakir bir bölge. Yani insanlar gerçekten ürünlerimize çok ilgi gösteriyorlar. Ee, yalnız tek sorunumuz işte burada dediğim gibi tamamen e, parakende hizmet şeklinde var. Bunları aşmak için burada çok güzel bir bayi ağı oluşturmamız gerekiyor. Yani ürünlerimizi gerçekten çok seviyorlar. İlgi çok fazla, alaka çok fazla.
E, ya bu şekilde.
Peki fuarda farklı farklı inşaat yapı firmaları da var. Değişik sektörlerden de firmalar var. Fuarın geneline baktığınız zaman umduğunuz gibi katılımcı ve ziyaretçi var mı?
Gayet güzel. Bizim standımız gerçekten bu şekilde dolup taşıyor. Bizim standımız hiç boş kalmıyor. Yani insanlar tamamen yeni bir ürün görüyorlar burada. Ne olduğunu bilmiyorlar. Yani çelikle ahşabın birleştiğini burada gördüler. Bir sıcaklığın oluştuğunu burada gördüler. Ee, güvenlik kapısı olaraktan gerçekten e, kendilerini güvende hissedecekleri bir kapı sistemiyle sahipler şu anda, karşı karşıyalar. Bu şekilde devam ediyor yani.
Peki e, yurt dışı fuarlarını sıklıkla takip ediyor musunuz? Bundan sonra da Hulka Çelik Kapı olarak e, farklı ülkelerde karşılaşabilecek miyiz sizinle?
Tabii neden olmasın, biz yavaş yavaş daha iki bin on üç yılı itibariyle yeni yeni atılıma geçmeye başladık. İşte geçen ay İran Tahran fuarındaydık. Ee, şimdi buradayız, Basra'da beraberiz. İnşallah nasipse Mart e, Mart'ın on üçünde e, İstanbul TÜYAP'tayız. Kapı Pencere Fuarı'nda beraber olacağız. Dediğim gibi bunu takip edecek bu sene yani tamamen fuarlarla.
Yani Hulka Çelik Kapı olarak Türkiye'de sınırlı değil, bölgesinde de e, yatırımlarını yapmış, açılımlarını yapmış, ürün pazarlamasını sunan bir firma olacak.
İnşallah bunun için zaten atılımlarımız başladı. Belirli yatırımları yaptık. Ee, gelecekte de inşallah e, ümit vaat edecek yani bu programlar.
Peki bu bölge sizden ne tür kapı talep ediyor? Gördüğüm kadarıyla buradaki ürünler biraz daha ölçüleri Türkiye'ye göre farklı.
Evet.
Bu istendiği için mi yaptınız yoksa buranın kültürü mü böyle?
Ya biz buranın kültürünü böyle algıladık. Ee, nasıl algıladık? Yani insanlar küçük kapıları bizim Türkiye'de gibi istemiyorlar. Tamamen ferah olsun, geniş olsun, rahat hareket edelim diye algılıyorlar. Biz de onun için bu tarz kapılarımızı yaptık. Güvenlikleri burada biraz daha fazla hissediyorlar kendileri. Ya bu tarz ürünleri sevdikleri için e, bu bölgeye böyle kapı yaptık, gönderdik, getirdik.
Ya başka bölgelerden farklı ölçülerde, farklı biçimlerde kapı istense oralara da o istekleri cevap verilecek zannedersem.
Evet, yani biz sonuçta butik bir firmayız. E, kim ne isterse o şekilde yapmak için elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz.
Peki Türkiye'de meslektaşlarınız ya da Basra'da eksik gördüğünüz birçok sektör adına konuşacak olursanız neler eksik ya da kimleri buraya davet etmek istersiniz? Gelmelerini önerir misiniz firmalar?
Yani bizim sektörümüzle alakalı bütün arkadaşlarımızın hepsini davet etmek isteriz buraya tabii, neden olmasın. Ama rekabet konusunda lütfen rica ediyorum, kimse birbiriyle fiyat kırıp da rekabet şansını, ortamını yaratmasın burada. Çünkü sonuçta biz e, Kayseri'deyiz, Türkiye'de yaşıyoruz. Bizim birbirimize ihtiyacımız var ama dışarıda da bu rekabeti sürdürürsek İşimiz kötü yani.
Değil mi?
Aynen öyle.
Yani kısacası buraya herkes gelsin ama e, malını ve kalitesini ön plana çıkararak gelsin, fiyatını değil.
Ya reka, rekabet olayında fiyatla rekabet etmeyelim de kaliteyle rekabet edelim.
Değil mi? Doğru söylüyorsunuz.
Aynen öyle.
Çünkü buraların hepsine ihtiyacı var.
Muhakkak, muhakkak. Sonuçta biz de para kazanmak için geliyoruz buralara yani. Ee, Basra da bu konuda güzel bir bölge. Irak'ın diğer bölümleri Bağdat'ta olsun, Basra'da olsun. Ha, Basra sonuçta bir e, ticaret şehri, liman kenti. E, ticaretin çok hareketli olacağı bir ama bu ileriki zamanlarda yatırım vaat eden bir şey, şey, şehir.
Evet.
Bunu da dikkate almak lazım.
Peki e, Selim Bey, son olarak Kapı Magazin ekibi olarak bizler de buradayız. İki gündür fuarda dergimizi dağıtıyoruz. Fuara gelmeyen firmalar adına da biz gelmiş olduk bir nebze de olsun. Kapı Magazin hakkında neler söylemek istersiniz?
Kapı Magazin bugün bir buçuk yaşına falan girdi aşağı yukarı. Ee, başından beri biz de zaten partner olaraktan devam ediyoruz sizinle.
Destek veriyorsunuz.
Sizden gayet memnunuz. Burada bizimle birlikte olmanızdan gurur duyuyoruz. Mutluyuz. Yani her zaman her yerde karşılaşmayı ümit ediyoruz inşallah.
İnşallah sizlerin desteği, katkısı olduğu sürece bizler de sizler gibi ülke ülke, il il gezeceğiz. Sektörümüzü e, bir numara yapmak için e, el birliğiyle gayret edeceğiz Selim Bey.
Çok teşekkür ederiz. İnşallah. İnşallah.
Biz teşekkür ederiz. İyi fuarlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun. Stop.